Öncelikle şunu tekrar belirtmek istiyorum. Yüksek Seçim Kurulu 14 ve 28 Mayıs 2023 tarihinde Cumhuriyetimizin ilk yüzyılının son seçimlerini gerçekleştirdi. 31 Mart 2024'te de Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının ilk seçimlerini gerçekleştirecek. Yani bizler Cumhuriyetimizin ilk yüzyılının son seçimlerini ve ikinci yüzyılının ilk seçimlerini yapma şerefine nail oluyoruz. Bu da bizim için ayrı bir gurur kaynağıdır. Seçim güvenliğini biz sadece seçim günü olarak görmüyoruz. Seçim öncesi iş ve işlemlerle seçim güvenliğinin hazırlıkları başlar. Seçimin yapıldığı günde zirve noktasına ulaşır. Öncesinde biz almış olduğumuz ilke kararları ile siyasi partilerin adayların, basın kuruluşlarının uyması gereken ilkeleri belirledik. Aynı şekilde sandık kurullarının oluşumuna ilişkinde tüm ilke ve prensip kararlarımızı aldık. Tüm teşkilatımıza ve ilgili kuruluşlara da bilgilendirme yapılmıştır. Ayrıca seçimlerin en önemli gerçekleştiği unsur olan sandık kurullarında da Siyasi partilerimizin temsilcilerinin bulunması ve tutulan tutanakları onların da ıslak imza ile imza altına alınması ve tutulan tutanaklara ilişkin olarak yasal itiraz ve şikayet müesseselerinin bulunması seçim güvenliğini sağlayan unsurlardan birisidir. Bir diğer nokta biz kurul olarak gerekli tüm teknik hizmetlerin alınması, eksikliklerin giderilmesi için tüm kamu kurum ve kuruluşları ve belediyelerle yazışmalarımızı gerçekleştirdik. Oy verilen sandık alanlarından matbaalara kadar gerekli olan tüm yerlerde güvenlik tedbirlerinin alınması için tüm çalışmalarımız yapılmıştır. 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek olan seçimlere ilişkin olarak da en son geçtiğimiz hafta içerisinde İki kurul üyemizin ve Genel Müdür ve Genel Müdür Yardımcımızın Hatay ilinde bir teması bulundu. Hatay ilinde eksiklik bulunup bulunmadığı, gelinen aşamada hangi durumda olduğumuzla yönelik çalışmalar yapıldı. İlerleyen süre içerisinde de tıpkı 2023 yılında gerçekleşen seçimler gibi personelimizin, kurul üyelerimizin ve benim deprem bölgesine gidip son durumun ne olduğuna bakıp konteyner teknik donanım konusunda geldiğimiz son noktanın ne olduğunun tekrar bir tespitini yapacağız. Bu aşamada Milli Eğitim Bakanlığı ile de sürekli temas halindeyiz. Okullarımızın son durumunun ne olduğunu sürekli takip etmekteyiz. Deprem bölgesi de tüm Türkiye'de 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek olan seçimlere hazırdır. Bir defa bir kişinin seçmenlik sıfatını taşıyabilmesi için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması ve 18 yaşını ikmal etmiş olması gerekmektedir. Seçmen kütükleri bizim 9 veri dediğimiz veri ile kontrol edilmektedir. Bunlar yani bir kişinin birden fazla kaydının olup olmadığı, kamuoyunda mükerrerlik ya da ölü seçmenlere oy kullandırıldı ya da vatandaş olmayan kişiler oy kullandığı gibi algıların gerçeği yansıtmadığını belirtmekle birlikte biz her dönem için 9 bilgiyle bir kişinin kayıtlarının gerçek olup olmadığını kontrol etmekteyiz. Bunlar ad, soyad, anne adı, baba adı, doğum yılı, doğum yeri, nüfusa kayıtlı olduğu il Nüfüse kayıtlı olduğu ilçe, adres nosu gibi bilgilerle sistem kendisini test etmektedir.